Ege Cansen, dört Mayıs iki bin yirmi beş, Sözcü. Yazı başlığı, Asimetrik Enformasyon. Halen uygulanmakta olan enflasyonu düşürme programıyla, enflasyonun pek de düşmeden milli gelir büyümesini yavaşlatıp devam etmesi tehlikesi var. Buna iktisat yazınında durgunlukta enflasyon, stagflation, deniyor. Bu ülkemize mahsus bir olgu değildir. Başka ülkelerde de görülmüş, istenmeyen bir neticedir. Değerli arkadaşım Mahfi Eğilmez bu tehlikeyi daha da ileri götürüp, yaşanan sürecin bir küçülme içinde enflasyon anlamına gelen slumpflation ile sonuçlanabileceğini söylüyor. Böyle bir tablo ortaya çıkarsa, siyasi iktidar enflasyonla mücadeleyi hepten gevşetebilir. Dezenflasyon programlarının bilimsel dayanağı Irving Fisher'ın paranın miktar kuramıdır. Bu kuram dolaşımdaki para miktarı ve devir hızına bağlı olarak milli gelir diye okuyun ve fiyatlar genel düzeyi değişir der. Yani para miktarını kısarsan sadece fiyat artışları yavaşlamaz, eş zamanlı olarak milli gelir de düşer. Bu değişimlerden hangisinin daha fazla olacağını o ülkenin bir. Ahlak hukuk anlayışı, iki. Sosyoekonomik yapısı, üç. Yasal parasının niteliği belirler. Enflasyonu kalıcı olarak indirmek, hem parası yumuşak hem de sürekli cari açık veren ülkelerde imkansız denecek kadar zordur. Türkiye'nin neye mal olursa olsun T L'yi sert para euroya bağlaması gerekir. Ancak bu şekilde enflasyon düşüşü kalıcı olur. Fiyat mekanizmasının altyapısı. Sıkı para politikası ile enflasyonun düşmesi arasında bir aktarma mekanizması olması şarttır. Aksi takdirde para, boşu boşuna sıkılmış olur. Halen ahlaki esaslarını benimsememiş olsak da ekonomik sistem tercihimiz kapitalizmdir. Serbest piyasa. Bu sistemin, kendisinden beklenen düşük enflasyon, yüksek büyüme hızı ve adil gelir dağılımı gibi iyi sonuçları vermesi için fiyat mekanizmasının doğru işlemesi gerekir. Doğru işlemesi için de mal ve hizmet üreticilerinin adil şartlar içinde rekabet etmesi ve tüketicilerin de üreticiler kadar piyasa bilgisine sahip olması şarttır. Rekabet zayıf, bilgi bölüşümü sınırlıysa, fiyat mekanizması üretici ve tüketicilere yanlış fiyat sinyali verir. İşletme sahiplerinin amacı kar maksimizasyonudur. Maksimum kar, maksimum fiyatla değil optimum fiyatla elde edilir. Optimum fiyat uygulamak, birimden değil sürümden kazanmaktır. Bunun için, tüketicinin almak istediği malın, nerede en ucuza satıldığını bilmesi gerekir. Bilirse o firmanın satış miktarı artar, birim fiyatı rakibinden düşük de olsa kârı ondan yüksek olur. O zaman sıkı para durgunluk yaratmadan fiyatların baskılanmasını temin eder. Tüketici fiyatı sormadan öğrenebilmelidir. Hayal bu ya, bir gün ekonomi yönetimini üstlensem ilk yapacağım şey, fiyatsız reklamları yasaklamak olacaktır. Lokantadan kazıklanmadan çıkmak çok zor. Ya miktardan ya fiyattan mutlaka kazıklıyorlar. Market raflarındaki ürünlerin kilogram fiyatı büyüteçle bile zor okunuyor. Esnaf kendini cesur avcı, müşteriyi aptal av olarak görüyor. Satıcının amacı çok iş yapıp çok para kazanmak değil, az iş yapıp aynı parayı kazanmak. Siz, siz olun, üç yerden fiyat öğrenmeden mal veya hizmet almayın. Son söz. Fiyatı soran değil, fiyatı söylemeyen utansın. Ege Cansen'in Asimetrik Enformasyon yazısının seslendirmesini dinlediniz.
Lütfen abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalınız.